Hamilelik birçok değişikliği de beraberinde getirir ve bu değişikliklerden biri de sırt ağrısıdır. Peki, hamilelikte sırt ağrısı ne zaman başlar? Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Taner Usta'ya göre sırt ağrısı genellikle hamileliğin ikinci trimesterinde, yani ikinci üç aylık döneminde başlar. Ancak bazı hamilelerde ilk trimesterin erken dönemlerinde başlayıp doğuma kadar sürebilir. Sırt ağrısının nedenleri arasında ağırlık merkezinin değişimi, kilo alımı, stres ve pelvisin doğuma hazırlanmasına yardımcı olan relaksin hormonunun salgılanması yer alır. Bu faktörler sırt kaslarında gerginlik ve ağrıya yol açabilir. Peki hamilelikte sırt ağrısı nasıl geçer? Anne adayları duruşlarına dikkat ederek ağrıları azaltabilirler. Sırtın alt kısmının kavislenmesi ve omuzların geriye doğru durması ağrıya neden olabilir. Bu nedenle göğüsleri dik tutmak ve eğri duruştan kaçınmak önemlidir. Otururken ayakları yukarı kaldıracak bir destek kullanmak ve bacak bacak üstüne atmamak da ağrıyı hafifletebilir. Hareketlerde değişiklik yapmak da sırt ağrısını azaltabilir. Yüksek yerlere ulaşırken dengeli bir tabure kullanmak, ağır eşya kaldırmamak ve yerden eşya alırken dizleri bükerek hareket etmek faydalı olacaktır. Ayrıca doktor tavsiyesiyle yürüyüş, yüzme ve hamilelik yogası gibi egzersizler yapmak kasları güçlendirebilir. Ayakkabı seçimi de sırt ağrısını etkileyebilir. Yüksek topuklu ayakkabılar omurganın altındaki baskıyı artırarak ağrıya neden olabilir. Hamilelikte genişleyebilen ayaklar için alçak topuklu ve rahat ayakkabılar tercih edilmelidir. Hamilelikte sırt ağrısını önlemek için yan yatmak, diz arası ve bel altına destekleyici yastık koymak, fazla kilo almamak ve doktor tavsiyesine uygun beslenmek önemlidir. Ayrıca doktor tavsiyesiyle fizyoterapist desteği alınabilir. Eğer sırt ağrısına idrar yapmada zorlanma gibi belirtiler eşlik ederse mutlaka doktora başvurulmalıdır.